Bunun her tarafı mı dolmuş?
Yasemin, Yasemin Sen gerçi hayır hayır. Gerçekten rapor ihtiyaç mı yoksa şey mi aldı ona bir bak.
Evet evet Sinova. Yapıyorum. Geçmiş olsun.
Aman iyi eyvallah. Kaçıyor, aşıdan kaçıyor. Bak bari.
Ee, bildiğiniz üzere ülkemizde vaka sayısında artışa paralel olarak da Afyon ilinde de vaka sayısında belirgin bir artış var. Bu da Afyon Devlet Hastanesi'ne şu an itibariyle yansımış durumda. Ee, bir önceki haftalara göre yaklaşık iki üç kat civarında bir hasta e, başvurusu var. Ortalamada günlük üç yüz üç yüz elli civarında Covid ile e, alakalı bizim Covid polikliniğimize hasta başvurusu olmakta. Buna paralel olarak da gerek e, yatışta gerekse e, ayaktan teda-, e, hasta grubunda da bir artışın olduğu bariz görülmekte. Biz daha önce defalarca dediğimiz gibi e, maske, sosyal mesafe ve her şeyden önemlisi aşının özel-, özellikle altını çizmek istiyoruz. Aşıdan başka bu işin çaresinin olmadığını bir kez daha sizin huzurunuzda vurgulamak istiyoruz.